Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Mete. Bugünkü dersimizde daha önceden katılmış olduğumuz hizmetçi eğitim faaliyetleri nasıl kontrol edebiliriz buna bakacağız. Kişisel şifremizle hizmetçi eğitim modülüne giriyoruz. Başvuru işlemlerinde yine faaliyet başvuru kısmına tıklıyoruz. İlk açılan ekranın en üstündeki kişi kartı bölümünde bulunan geçmiş faaliyet katılımları bölümünde bulunan simgeye tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılacak. Bu pencerede en üstten itibaren bölümlere tek tek bakalım. Başvuru bilgileri dediği bölüm bu sene içerisinde başvurduğumuz veya katılmış olduğumuz faaliyetleri görebiliriz. Aşağıya doğru indiğimizde katılım bilgileri bölümünde merkezi faaliyetler ve mahalli faaliyetler, geçmişten günümüze katılmış olduğumuz faaliyetlerin hepsini görebiliriz. En alta indiğimizde devamsızlık bilgileri bölümünde ise daha önceden çağrılmış olduğumuz ve katılmadığımız kurslarla ilgili bilgili, bilgileri görebiliriz. Eğer buradan herhangi bir faaliyete katıldığınızı düşünüyorsanız ve yine burada mazeretsiz olarak katılmadığı şeklinde ibare varsa mazeret durumu bölümünde e, ilgili il Milli Eğitim Müdürlüğü ile veya eğitimin düzenlendiği eğitim merkezi ile iletişime geçerseniz e, yapılan yanlışlık düzeltilebilecektir. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim.